Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok şık ve pratik bir pasta yapacağız. Kakaolu mozaik pasta yapacağım ben. Arasına da muz kullanacağım. Öncelikle tenceremize bir paket hazır kakaolu pudingimiz var. Bunu döküyoruz. Bir paket kakaolu pudingimizi boşaltıyorum. Üzerindeki tarife göre kullanacağız. 2,5 bardağı da soğuk sütümü kullanacağım. Biraz daha koyacağım ya da 2 paket mi kullansam? 2 bardak sütümüzü ilave ettik. Karıştırıyorum ve ocağımızda kıvam alıncaya kadar pişireceğiz. Pastamızın yapımına başlayacağız. Pudingimizi pişirdim. Şu anda gayet güzel oldu kıvamı. Hemen yapmaya başlayacağım. Bir tane buzdolabı poşetimizi kestim. Her iki tarafını da. Bisküvilerimizi dizeceğiz öncelikle. Öncelikle bir kat kremamızdan yavaşça koyacağız. Poşetimize yapışmasın. Sonrasında spatula yardımıyla düzeltiyorum kenarlarını. 3 sıra halinde dizeceğim zaten bisküvilerimizi. Yapması çok pratik gerçekten ama görüntü olarak da çok şık ve lezzetli bir pasta. Çocukların da çok seveceğinden şüpheniz olmasın. Bu şekliyle 3 sıra halinde bisküvilerimi dizeceğim. Islatmaya da gerek kalmıyor bu tarifte. Bir sırayı tamamen böyle tamamlıyorum. İlk sıramızı tamamladık. Tekrardan kremamızdan alıyoruz. Bisküvilerimizin üzerine spatula ile düzleyeceğim.
Tekrar bir kat daha aynı şekilde bisküvi diziyorum. 2 paket bisküvi yeterli gelecektir bu tarifimiz için. Tekrar pudingimizi ilave ediyorum. Spatula ile de düzleyeceğim. Krem şanti ile de yapabilirsiniz. Pasta kremasıyla da veyahut da kendiniz de yapabilirsiniz kremanızı. Hani hazır pudingi kullanmak daha işinizi çabuk kolaylaştırıyor. Onun için ben bugün hazır puding kullandım. Şimdi orta kısmına bisküvi dizmeyeceğim. İki kenar kısmına sadece bisküvileri yerleştiriyorum. Orta kısmına da muzları ilave edeceğim. Bu şekilde mozaik şeklini vereceğiz pastamıza. Evet. Ortasına da muzları koyuyoruz. Tekrar bisküvilerin üzerine kremadan sürüyorum. Her iki tarafa da spatula ile düzleyeceğim. Birer kat daha bisküvi dizeceğim bu kısma. Ortayı boş bırakacağız. Ondan sonra birleştirme işlemini yapacağım. Onu da göstermek istiyorum hemen. Her iki tarafa da birer kat daha çıkıyoruz. Katta kenarına bisküvileri çıkmış olduk. Komple pudingimizle kaplıyoruz. Ve iki tarafını birleştirerek mozaik şeklini vereceğim inşallah. Alttan elimi tamamen desteklemem lazım.
Bu şekliyle difrize koyacağım. Bir saat kadar. Eğer vaktiniz varsa daha uzun da yapabilirsiniz. Benim misafirim geleceği için biraz aciliyeti var pastanın. Hemen buzluğa atacağım. Bir saat sonra üzerine çok az bir çikolata sos yapıp süsleyeceğim ve dilimleyeceğim. Pastamızı difrizden çıkarttım ve sunum tabağımıza aldık. Gayet güzel soğudu ve dondu. Üzerine de çok az çikolata sos yaptım ve güzelce gezdiriyorum. Her yerine süreceğim bu sosu. Gayet güzel bir pasta oldu. İçi bol muzlu, bol çikolatalı. İstediğiniz süslemelerle, şekerlemelerle süsleyebilirsiniz. Ben çocukların sevdiği gibi pembe şekerlerle süslüyorum. Süsleme işlemini tamamen bitirdik. Gerçekten muhteşem bir pasta oluyor. Kesinlikle sizler de yapmalısınız. Videomun tamamını seyrederek yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.